Herkese merhabalar. Adım Asılı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Adım Masalı dizisinin başrol oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Dizinin 19. bölümüne az kala işte Haziran'dan karavanda yepyeni selfiler geldi. Sizler için Haziran'ın yepyeni karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.